12 Mayıs 1969 Ankara'da doğdum, okudum, büyüdüm, temel ahlakımı aldım. 95'te babam vefat edince Antalya'ya geldim. Gayri ihtiyari Altı Nokta Körler Derneği ile başladım işe. Onların sekreterliğini yaptım, fahri hizmetlerini yaptım. Bir dönem ara verdim, başka işlere gittim. Geri geldiğimde derneğin elektriği kesik, suyu kesik, telefonu kesik, interneti kesik. Ne yapıyorsunuz siz dedim. Ne oldu sizin gelirleriniz dedim. Dedi kağıtçımız yok. Teraziden de çok az para geldi. Açtıramadık elektriğimizi dediler. Ben dedim öyle olmaz. Ben sizin elektriğin suyunuzu açayım. Siz de bana bir yetki belgesi hazırlayın. İnsanlardan kağıt toplayalım bari. Yani duyarlı vatanseverler vardır. Hemen bir izin belgesi. Çünkü böyle şeyler izne tabi. Ve insanların apartmanların kapılarından tek tek yıllarca broşür bıraktım. Bazıları geri dönüş yaptı. İşte bizim kömürlüğümüzde bir çuval odun var, işte bir çuval kitap var, ansiklopedi var. Gelip alır mısınız dedi. Zaman içerisinde bunları gidip almaya başladım. Topladım. Bu topladıklarımı götürüp sanayide paraya çevirdim. Çevirdiğim parayla Altı Nokta Körler Derneği'nin elektriğini, suyunu, internetini yatırdım. Yardım vermedikleri zaman eşimin maaşından, kendi işlerimde kazancımdan götürdüm onların elektriğini yatırdım. Hurda Kafe. İçerisinde daha çok hurdayı barındırdığı için. Yani dizaynda tam kafe konsepti değil aslında. Hurdanın temel bazda. Bu işletmenin ayakta kalabilmesi için gelen müşterilerden para talep etmiyoruz. Talebimiz onların bir alışveriş yapması yönünde değil. Buradaki amaç huzura devam ettirmek. Kapıma birisi geldiği zaman önce bir bardak su veriyorum. Terinin dinmesini bekliyorum. Daha sonra isteğini dile getirmesini söylüyorum. Stres atmak istiyorsa eline bir balyoz veriyorum. Tabiri caizse oradan bir monitör çıkarıyorum. Küçük bir televizyon. Balyozla televizyonu parçalattırıyorum. O keyfi yaşıyor. İnsanların depolarını temizliyoruz. Hangarını temizliyoruz. Kömürlüklerini temizliyoruz. Atıl durumdaki eski eşyalarını alıp antika, sahaf, el sanatları, ikinci el olarak konseptimizde satışa sunuyoruz. Bazılarında bağışta bulunuyoruz. İhtiyaç sahiplerine, görebildiğimiz kapımıza gelen insana ama kafenin daimini sağlayabilmek için o depo savaşlarını yapıyoruz. Depo savaşları bu. Amerika'da yapılmış pilotun önünde bir pusula vardır, yatay pusula. Yani uçağın hareketlerini gösterir pilota. 1957 yılında Türk Hava Kuvvetleri'nde kullanıldığı, üzerinde damgasından belli. Böyle bir obje yakaladım. Emekli bir subayın deposundan. Çok enteresan ve çok güzel anısı olan bir obje. İnsanların kömürlüklerinde yıllarca biriktirdiği anneannesinin sandığı, kutusu bir aile fotoğrafı çıkabiliyor. Annesi babasının dedesinin fotoğrafı çıkıyor. Süpürüp çöpe atmaya kıyamıyorsunuz. O fotoğrafı defterin arasından, çamurun arasından çıkartıp temizleyip sahibine veriyoruz ki rahmetli annesini, babasını, dedesini tekrar kavuşsun diye. Yani gözleri dolanlara bile rastlıyoruz.